Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bilgi işlem çalışma ofisinden bahsedeceğim. Belki ilerleyen zamanda çalışmak isteyip ofisleri merak eden arkadaşlar olur. Tabii ofisler şirketten şirkete değişiklik gösterir. Bizim dört kişilik ofisimiz bu şekilde. İlerleyen zamanda muhtemelen biraz daha büyüteceğiz ofisimizi. Şöyle bir benim masam. Şurada bilgi işlem destek elemanlarımızdan biri. Şurada da yine iki tane bilgi işlem personelimiz oturmakta. Benim masamda bir televizyon var. Genelde toplantılarda sunum amaçlı kullanıyoruz o televizyonu. Zaten toplantı odasına koyacağız ilerleyen zamanda. Bir adet laptopum ve laptopa bağlı monitörüm. Şurada da bir arkadaşımız oturmakta. Bilgi işlem destek personelimiz. Yine şurada da iki arkadaşımızın masası bulunmakta. Dolaplarımızda malzemelerimizi koyuyoruz. Şurada ben oturuyorum. Zaten benden gerisi de yok. Cam kenarında benim masamda. Diğer taraftan da göstereyim. Şöyle geniş bir masamın olması kurulumlar için epey bir kolaylık sağlıyor bana. Yan tarafa geçtiğimiz zaman bir bilgi işlem destek personelimiz bulunmakta. Burada sürgülü bir kapı var. Bu kapının arkasında sistem odamız var. Eski sistem odamız bu binaya ait. Yeni sistem odamız diğer binada. Orayı standartlara uygun hale getirdik. Burada da yine depo ve ufak bir sistem odası olarak kullanıyoruz. Burada diğer arkadaşımızın masası, I P telefon sistemi ve masaüstü bilgisayarı. Bu da diğer arkadaşımızın masası. Yine burada iki tane bilgi işlem personelimiz bulunmakta. Şöyle geriden alırsak odamızın diğer taraftan görünümü. Bir arkadaşımız burada oturuyor. Tam arkamda kapı vardı. Burada dolabımız var. Dolaplarımızda yine malzemelerimiz bulunmakta. Odamız bu şekilde genel anlamda. Hani odalar değişiklik gösterebiliyor. Çok daha güzel odalar da var mutlaka. Bizim odamız da bu şekilde. Ufak naçizane bir oda. Ee, sistem odamız yan tarafımızda depo olarak kullandığımız dediğim gibi. Yeni binada yine sistem odamız tamamen ayrı. Hiçbir bağlantı yok odayla. Girişi farklı. Orası tüm sistemimizi zaten oraya konumlandırdık. Bu şekilde bir odamız bulunmakta. Merak eden arkadaşlar olmuş bazı. Onlara göstermek amaçlı şöyle bir video hazırlama gereği duydum. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmında sorabilirsiniz. Şöyle gösterelim kısaca. Ee, benim odamın ayrı olmamasının şu avantajı var. Arkadaşlarla beraber hızlıca bir problem olduğunda çözüm sağlıyoruz. İletişimimiz daha kolay oluyor. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Bilgi işlem ofisimiz bu şekilde arkadaşlar.